Saçma sapandan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Serious Sam ikinin, pardon Serious Sam üçün ikinin birin nasıl indirildiğine bakacağız arkadaşlar. E, hepsi aynı şekilde yapıldığı için zaten ben size bir Serious Sam üçün nasıl indirildiğini göstersem yeter. E, başlayalım arkadaşlar. Öncelikle bu e, benim istediğim siteden indirmek istiyorsanız oyununuzu, şu anda göstereceğim siteden e, şu uygulamaya ihtiyacınız var. uTorrent uygulamasına. Bu uygulamanın nasıl indirildiğini ya da nasıl kurulduğunu bilmiyorsanız benim videomun altına yorum atabilirsiniz. Her türlü yardımcı olurum elimden geldiğince. Başlayalım arkadaşlar. İnternet arayıcımıza girip torrentoyun nokta com'a yani yazıp tıklıyoruz. Sonra sağ tarafta oyun ara kısmı var zaten. Ee, gördüğünüz. Buraya Serious Sam üçü bir anlatayım. Arıyoruz. Sonra <clears throat> en başta çıkıyor zaten Serious Sam üç. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Bu e, yeşil ve altındaki sarı şeye sakın tıklamayın. Çünkü bilgisayarınıza virüs indirir arkadaşlar. Bunu dikkatle söylüyorum. Başıma geldi. Hiç iyi bir şey değil yani. Ee, sağ altta torrent indir butonu var. Buna tıklayarak indireceksiniz arkadaşlar. Burada e, bu sitede işte beş gigabayt olduğunu falan filan işte bunları gösteriyor. Oyun İngilizce bu arada. E, resim, oyunun resimleri var arkadaşlar bu tarafta. E, bu oyunu oynadım ben. Yani memnunum. Güzel bir oyun. E, arkadaşlar hemen indirelim. Burada torrent indir yazısına bir kere tıklıyoruz. Sonra altta bir sekme açılıyor. Yani indiriyor bir şey. Bir kilobayt falan zaten bu da. Buna bir kere tıklıyoruz. Sonra torrentin sayfası aç-, yani e, uTorrent uygulaması lazım demiştim ben size. Şu uygulama. Bu açılıyor arkadaşlar. Ee, burada nereye indireceğiniz, mesela buraya kaydet kısmından şuradan seçebiliyorsunuz. İşte masaüstü falan filan. Ee, ben şimdi seçmeyeceğim. Zaten iptal edeceğim. Oyun bende var çünkü. Şu isim kısmını ellemeyin arkadaşlar. Öneriyorum yani, gereksiz. Yani bir şey fark etmiyor zaten. Ee, sonra tamam butonuna tıkladığımız anda indirme işlemi başlayacak. Şu anda kontrol ediliyor. Az sonra da inecek. İsterseniz bekleyelim biraz. Bu dolarken ben size Serious Sam birin nasıl indirildiğine bakayım. Göstereyim daha doğrusu. Geri geliyoruz. Serious Sam bir de bu zaten yanındaki. Tıklıyoruz arkadaşlar buna. Bunu da aynı şekilde sağ altta torrent indir yazısından indiriyoruz arkadaşlar. İşte bu da altı gigabayt falan.
Kontrol etmiştir şeyi. Hı, indiriliyor yüzde sıfır. Bu işte dolacak falan. Bunu biraz bekleyeceksiniz. Ee, arkadaşlar ben şu an indirmeyeceğim. İndirme işlemi tamamlandıktan sonra burada gönderildi yazısı yazacak arkadaşlar. Siz buraya çift tıklayacaksınız. Sonra önünüze bir sayfa gelecek. Yani küçük bir sayfa gelecek. Diyecek ki devam et. Bir de iptal var. Devam et butonuna tıkladığınız zaman indirdiği klasörü açacak size direkt. Oradan setup'ını kurup oyununuzu oynayabilirsiniz. Ee, yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın.